Yine bir, bir şey söyleyeceğim. Çok saçma gelebilir. Değil, gelmesin. Hepsi hayvanseverdir. Hepsi kedi köpek severler. Hiç tekmez ha. Bir konu olur. Hepsinin ağzında şu cümleler vardır. Test et bunu. Yani bunu test edin. Siz onaylayın bunu. Derler ki bu dünya bebek dünyaya getirmek için, yani bebe, bebek yapmak için inanılmaz rezil bir dünya. Kediler, köpekler insanlardan daha akıllı. Onları besleriz. Hepsinin ağzında bu cümleler vardır. Batı'nın Müslüman ülkelerde, tutturabildiği ülkelerde nüfus planlaması yapmak için kullandığı soft power'dır hayvanseverlik. Bütün psikologlar, çok incedir.
Çok ince.
Bütün psikologlar, bütün sosyologlar, özellikle psikologlar ve psikiyatristler neden veterinere gitse, bir pet shop'a gitse çok aşırı basit. De ki bu son senelerde artan hayvan sevgisi, kedi ne alakası var diyecek hayvan sevgisi. Alakası yok. Niye? Psikologların yüzde doksanı ateist veya solcu, gezici, carçurt olduğundan dolayı psikiyatristlerin hangisine gidersen git, ilaç yanına da bir kedi köpek tavsiyesi, ilaç yanına pilates tavsiyesi, yoga tavsiyesi. Hiçbirisi demez ki namaz kıl. Hiçbiri demez ki hani bebek yapmayı hiç düşündünüz mü? Veya işte bebeği olanları ziyaret edin. Bebek terapisi vardır. Bebeği olanları gidersin, ziyaret edersin. Onlara bakarsan bir sarı top şeyi vardır ya hikayesi. Altın top düzeltiyorum. Hani bebeği olmuş, kavgalar dinmiş, hakemlik mesela. İstanbul Sözleşmesi'ne bak, hakemlik yasaktır. İslam'da ne var? Hakemlik vardır. Yani karı koca arası bozulma hakemler devreye girip derler ki oğlum böyle olmaz, böyle kızım böyle yapma şöyle yap. Ne yaparlar? Aralarını yapmaya çalışırlar. Kesinlikle. İstanbul Sözleşmesi'nde yasaktır. Madde var. Biz daha önce İstanbul, bakın nereden nerelere geliyoruz. Gelmek zorundayız. Zaten yor, yorulmamızın ve seyircilerimizi yormamızın da sebebi zaten bu. Gelmek zorundayız. Hepsi tümleşik. Hepsi beraberler. Bak devam edelim, zaten muhakkak bir şey gelecektir.